Bugünkü zor sorumuz AYT'deki zor sorumuz integralle ilgili. Bize eksi 1'de 2'ye fx çarpı mutlak değer x'in integralini sorarken fx'i de yukarıda tanımlamış. Nasıl tanımlamış? Fx demiş ki x elemandır tam sayı iken x'e eşit, x tam sayıya eşit değilken x'ten küçük en büyük tam sayı oluyormuş. Yani örnek verirsek x 1,5 olduğunda 1,5'tan küçük en büyük tam sayı 1 olduğu için 1 oluyor. Ama 1 olduğunda da tam sayı olduğu için direkt 1 eşit alıyor. Yani bizim aralığımız da eksi 1'de 2 olduğu için fx eksi 1'den küçük, büyük 0'dan küçükken aldığı değer eksi 1 olmuş oluyor. Çünkü eksi 1 iken eksi 1, eksi 0.5 iken eksi 0.5'ten küçük en büyük tam sayı eksi 1'dir. 0'a eşit ve 1'den küçükken değeri 0 oluyor. 1'den büyük ve 2'den küçükken değeri 1 olmuş oluyor. Mutlak değer x'imiz peki nasıl oluyor? O da eksi 1 ile 0 arasında negatif olduğu için eksi x diye çıkıyor. 0'dan mutlak değer x'i diyelim. 0'dan 2'ye kadar da x diye çıkıyor mutlak değer x'imiz. O zaman biz bu parçalı fonksiyonu parçalarsak, yani eksi 1'den 0'a fx dediğimiz şey eksi 1, mutlak değer x dediğimiz şey de eksi x dx artı 0'dan 1'e fx dediğimiz şey 0, mutlak değer x dediğimiz şey x dx artı 1'den 2'ye fx dediğimiz şey 1, mutlak değer istediğimiz şey de x dx. Dolayısıyla bunları integral alırsak burası 0. 0'ın belirli integrali ne olur? Bir sayı olacağı için 1 de koysam 0 da koysam birbirinden çıkaracağım için burası 0 olmuş olur. Diğerlerini yapalım. Bu eksi 1 çarpı eksi x, x olduğu için bunun integrali 0'dan eksi 1'e x kare bölü 2 artı bunun da 1'den 2'ye x olduğu için yine x kare bölü 2 olmuş oluyor. Dolayısıyla bunu 0 koyduğumuzda 0, eksi 1 koyduğumda 1 bölü 2, o zaman 0 eksi 1 bölü 2 artı bunu yaparsam 2 koyduğumda 2'nin karesi 4, 4'ü 2'ye bölersem 2, eksi 1 koyduğumda 1 bölü 2. Bu durumda 2 artı 2 eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 eksi 1 yaptığı için sonucum 1 çıkmış olur.